Üç, iki, bir.
İki, bir, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarız iyisiniz. Keyifler nasıl diyor Emir. Bizim keyifler gıcır gibi. Ee, şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz neredeyiz? Bakırköy'deyiz. Bakırköy'de bir e, doğum günü alışverişi yapacağız. Parti alışverişi yapacağız. Ee, Emir çok heyecanlı. Minecraft konsepti arıyoruz. Her yerde her şey yok. Ee, burada şansımızı deneyelim dedik. Bakalım bulabilecek miyiz bir şeyler.
O zaman ne diyoruz?
Başlıyoruz.
Başlıyoruz. Hadi başlıyoruz.
Haydi bakalım.
Hadi gelin bakalım gençler. Şimdi Minecraft için aşağıda mı var konseptler? Bir bakalım. Hadi gel bakalım aşağı doğru gidelim bir. Sen bu arada bak burada gördüğün bir şey varsa dikkatini çeken.
İstediğin bir şeyler varsa söyle. Onlara da bakalım, tamam mı?
Hadi gel bakalım bakalım aşağı. Sen ooo gulyabani.
Şaka ürünleri de var.
Gulyabani gördüm.
Beni baksana aldığımız var.
Emir, onda bu gerçek gulyabani var.
Aa, evet.
Görüyor musun?
<laughs> Bir önce konseptimizi bulalım mı?
<laughs> Ve benim aslında adamım.
Emir, senin konseptin bu değil oğlum.
Ya evladım hadi gel konseptime bak evladım.
Aa abla.
Heh, Emir hemen gösterdi bana onu.
Hı.
Hadi bakalım gel gelin gelin bakalım.
İç taraftadır o.
Gel.
Şimdi aa Emir bak bu da çok güzel bir konsept. Ha?
Dinozorlarca.
Emir bak bir şey diyeceğim. <laughs>
Ne var?
Bak Emir sen diğer sen diğer konseptlere de bak, Kral Şakir var.
Bir tane balon var mı?
Ha?
Şişirilmiş balonu böyle tutuyordu.
<laughs> Yok, hayır.
Bak Minecraft var.
Evet.
Hani nerede?
Bak.
Aa çok güzel. Tamam Emir bak bunu alabiliriz. Tut bakalım.
Evet.
Ondan sonra tabağı, ama tabağa bak birkaç çeşit var.
E, T
Bir
Dur bakayım.
N T var.
bak bakalım. T N T diyor.
Tamam yok iki çeşit var bak.
Birkaç tane T N
Bir bundan var bir bundan. Hangisinden alalım?
T N T'li olandı.
Bunu mu istedin?
T N T.
Bak bardaklar var. Bir tane dur bekle.
Bence bardaklarla şeyi böyle birbirine uygun al.
Şurada. Ama abla onun istediğini almamız gerekiyor.
Tamam peki peki özür dilerim.
O ne istiyorsa onu
Tamam peki. <laughs>
Ben tabak olarak şunu alayım ya.
alacağız. Ha bak bak bak. Şunlar da var. Bakın.
Emir ya diğer tabak daha güzel değil mi?
Bakın farklı.
Emir şu diğer tabağı evet, şundan da alalım.
Bundan alalım bir tane. Ha? Bir de şundan alalım.
Şundan da.
Bununla bunun arasındaki fark ne?
Bakayım derim. Bir saniye.
Bir sorarız, aynı şeyi almayalım da.
Başka?
Bu ne diyor? Sarkıt tavan süsü diyor. Bu sarkıtma tavan süsüymüş.
Ha tamam o zaman. O da şey masa için kullanılıyor ya da duvara ya da perdeye falan. Şey,
Masa içinse ondan bir tane daha alalım etrafına koyabilmek için. Bence.
bundan mı?
Evet.
Tamam. O zaman şey örtü de almamız gerekiyor.
Tamam. Çünkü normalde biraz farklı bir yer yapabiliriz ya hani.
Evet bu sefer evde yapmayacağız.
İyi düşünmemiz lazım onun için.
Tamam.
Ben
Şu baloncuklar neyle ilgili?
Peçetelerini aldınız mı?
Anne. Tamam okulda mı?
Peçetesini de mi aldın?
Ha?
E, bu da güzel ya.
Doğum günü okulda mı?
Bunu niye almadın?
Hayır hayır okulda da değil.
Ay Emir. Nerede? Bu da güzel.
Söylemeyeceğiz.
Ya ben de bunu istedim.
Sürpriz.
Yani
Baksana ne konseptler var.
Avengers'ların da konseptleri var burada. Burada ben hiç görmediğim konseptleri gördüm abla.
Ne o Efe? Futbol.
Efe, Emir. Emin misin?
İstemiyorum ondan.
İstemiyor musun? Ama bak Rafadan Tayfa.
İstemiyorum.
Peki.
Tamam.
Baksana abla.
Emir gel. Efendim?
Konsepte bak. Yani bunu arasan bulamazsın.
Aha.
Değil mi?
Vallahi ne güzel şey var.
Çok güzel konseptler var burada.
Dur bakayım aşkım. Biz ne renk alacağız?
Ha?
Yeşil. Bunu iki tane alıyorum çünkü o oradaki masaya emin olamıyorum büyüklüğünden.
Yeşil. Evet. Evet evet iki tane al. Bak böyle de var. Bu ne?
Ama oradaki masaya şey değil, düz değil.
Kare mi?
Hatırla böyle bir ovalimsi.
Bak şöyle de alabiliriz.
Ne?
Saçak.
Ha.
Güzel olmaz mı? Efendim?
Ürünleri de buldum.
Ne?
Roblox'ları da buldum.
Roblox mu istiyorsun?
Şurada yukarıda Roblox'lar var.
Chucky'ye benziyor değil mi? Saçları olmasa çok güzel olurdu.
Nerede Roblox?
Bak şurada.
Hangileri oğlum? Ha, tabakları var evet. Ama sen Roblox istemiyorsun değil mi?
Evet.
Ha?
Roblox istemiyor.
Yok, sen Roblox istemiyorsun.
Roblox kapalı oğlum. Ne yapacağım Roblox'u?
Balonları var mı Minecraft'la ilgili?
Balon siyah ve mavi şey siyah ve yeşil alacağız balon ya. Harry Potter var. Efe, Efe'nin büyümüş hali. Baksana. Bir sürü konsept var. Barbie, Elsa.
Ne
<coughs> Peçete aldık değil mi?
Peçete aldı.
Bu ne?
Ben baloncuk arıyorum da burada yok.
Futbol.
Ne baloncu?
Bu neymiş?
Ee,
Angry Birds.
Ha tamam.
Abla şey alalım, balon. yedi yaş.
ne? Evet balon.
Büyük mü?
Hı hı, büyük alalım bir tane.
Şey mi? Tamam.
Değil mi?
Evet.
İyi olmaz mı?
Büyük balon mu?
Hı hı, büyük balon, böyle yedi yaş balon. Aa abla, Efe ile Emir'e sünnet düğünü yapmamıştım.
Ver bak aldım. Bak.
<laughs> Bak burada sana böyle asa falan alalım mı?
Ne alsam?
Sünnetime hoş geldin.
Hayır ya.
Derya uğraşma çocukla ya.
Bu arada Efe ile Emir çoktan sünnet oldular da biz öyle düğün müğün
<laughs> Evet.
Ben kaç yaşında Emir doğduğundan
yapmadık. Emir doğduğunda bir aylıktı işte. O da o bir aylıktı. Sen de kaç?
Emir ne arıyorsun?
Dört, beş yaşında falandın.
beş, beş veya altı.
Emir kadardın. Aa, buldum. Konsepti buldum. Gelin.
Emir.
Nasıl? Emir'i çağır buraya bu konsepti.
Emir annem bir şey gösterecek. Gel canım.
Emir gel bak, buldum asıl konseptini. Değiştirelim, bunu yapalım.
Hayır ya.
<laughs> Neden? Galatasaray işte.
Yani ben Galatasaray'da değilim.
Şu.
Emir hiçbir şeyi kabul etmiyorsun. Bak korsan konsepti var.
Şunlardan var mıdır diğeri?
Ha?
Fenerbahçe'lik var mıdır acaba?
Fenerbahçe işte burada. İstiyorsan alalım.
Renkleri çok alakasız ya.
Yok ya, bence güzel.
Çok kötü ya. Dur.
Dene bakayım.
Bak. Ama sen de görürsen Emir de isteyecek. Bence güzel.
Emir bu tabak konusunda emin misin?
Kaç lira ki bu?
Ama sanki şu birazcık renk katar
on beş.
Saçma bence.
Ha?
Pahalı, pahalı yani.
senin şeyine, konseptine.
Yok, iyi fiyatı, pahalı değil. İnternetten daha pahalıya alırsın.
Allah ne inatsın ya.
Siz
Şuna bak. <laughs> Maça giderken aslında güzel olur ha.
Yok ya.
Emir'e. Ha?
Ne o Derya?
Baksana.
Hangi maç? Fener maçı mı?
Evet. Fener maçına giderken.
Aa ne güzelmiş.
Değil mi? Emir tak bakayım.
Ne kadarmış o?
Hiç bilmiyorum ki, yazmıyor.
Yazıyor mu?
Emir.
Holigan şarkısı.
Baksana Emir'e dön.
Bundan alalım mı?
Alalım bir tane de kardeşini al ondan istiyorsan.
Anne Emir'e özellikle Galatasaraylı alalım.
Pasta ne olacak?
Dur.
Pastanı da bakacağız. Emir sana istersen Galatasaraylı...
Emir'e alacağım.
Aa yok. Galatasaraylısı yok. İstersen Beşiktaşlı alabiliriz.
Anne hayır Beşiktaş ona dedim ben de
Ayaz'ı
<laughs>
doğru.
alalım mı?
Ha?
Ayaz.
O anlamaz ki, daha küçük.
Beşiktaş'ı nasıl anlamıyor?
Hayır, bunu anlamaz.
He.
<laughs> Bak çatallar.
Şimdi şeyi kuralım kafada şimdi.
Bence
Yeşil örtü üzerine e, şeyle bunlar olacak.
tamam, beyaz bir taba, bardak gibi bir şeyin içine bunları koyduk mu gösterir kendini. Ya da siyah bir şeyin içine.
Tamam.
Siyah kaşıklar da var. Acaba çocuklar kullanır mı kaşığı?
Yapılacak ikrama bağlı.
Pastada bile kullanabilirler.
Sen ne renk şey aldın?
Siyah, yeşil çatal aldım. Siyah da kaşık alabiliriz bence.
Tamam oldu.
Bıçak zaten işe yaramaz biliyorsun.
Tamam peki.
Abla hediyelik vereceğiz mi bir şey?
Poşet var mı?
Poşetler var ama.
Poşet ne var? Kırmızı al bari poşet.
Kırmızı Minecraft'ta yok ki.
Ama bak T N T kırmızı. Renk biraz uyusun diye dedim.
Hmm, evet.
Ama istiyorsan da siyah al.
Mantıklı.
Zamanımız geldi.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Ha?
Bak siyahlı kırmızı. Siyahlı kırmızılı.
Böyle mi? Ama çok büyük bu poşetler.
Büyük mü?
Şöyle evet. Şöyle mesela alsak. Ya ama bir hediye şu an hiç yok ki akılda.
Kırmızı siyah var.
Onu sonraya bırakalım. Tamam.
Tamam.
Hadi devam et.
Olur.
Burada yok daha bir şey.
Ama zaten kaç tane şey yapacağız ki? Altı poşet falan olacak yani. Bence alalım.
Ne renk? Tamam, kırmızı alayım o zaman.
Tabaklar kırmızılı olacak. Kırmızı alırsan bir renk katar sanki.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Emir. <laughs>
Ver ya.
Evet tamam bekle
Bir tane
Ver bakalım.
bekle.
fazladan aldık.
İyi
Zaten
Beş kişiler normalde.
yapmışsın.
Hadi yürüyün bakalım.
Tamam. Tüf tüf. Ayarlayın.
Yukarıdan da balon bakalım mı? Ah.
Aa, bana da yaptı Emir. Ah diyor.
<laughs> Bir de böyle bekliyor.
Ah!
Acıttın mı gerçekten?
Ben onu te- tutturamadım zannettim.
Gel ben öpeyim gel. Çek bakayım öpeyim.
Özür dile hemen bak, geçti diyecek.
Gel.
Özür dilerim.
Tamam abisi. Bir daha yapma abisi, acımış demek ki bak.
Özür dilerim.
Özür. Kabul ettin mi?
Hı.
Ne yapsa kabul edersin? Söyle bakalım.
İlk defa etmedi demek canı acımış Efe.
Özür dilerim.
Öp sarıl abisi belki o zaman. Heh, şimdi tamam, affeder o.
Kabul ettin mi şimdi?
Canım kıyam.
Şundan alayım.
Var var orada var.
Efe bunları, Emir bunları ver teyzeye. Siyah.
Kaç adet var?
Var ya. İki. Var var, çocuklara yeter çok rahat.
Tamam.
Tamamdır herhalde.
Bir dakika, bir şey son bir tane müzik çalıyor.
Müzik mi çalıyor?
Şöyle çıktıkları için böyle çıkıyorlar.
Yok ya.
Hayır çalıyor.
Tamam artık çalıyorsa da yukarı çıkınca göreceğiz. Burada çalmıyor değil mi?
Ya gerçeği varsa?
Hadi. Gel bakalım şimdi buradan da kesin bir şeyler bulacak Emir.
Ver.
Bak bu da güzel. Ne dersin?
Bu da güzel. Hı hı, tamam.
Tamam bunu da alalım. Aa güzelmiş bu da. Hı?
Ok atıyor. Şu plastik ok atıyor.
Minecraft topları.
Balonu atıyor musun?
Çok güzel.
Minecraft ne? Minecraft oku mu?
O.
İskeletler.
Oo.
İskeletler.
Dur Emir, güzel bir renk bulalım.
Sanırım yanlış kişilerle geldik.
Sanırım.
Sarı alacağım. Ben sarı alacağım.
Ne sarı alıyorsunuz?
Sen kır, sen de kırmızı alma oğlum. Sen kırmızı alma şimdi.
Peki bir şey diyeceğim. Hani alırken alabilir miyiz gibi bir şey duymadım ben.
Ne istiyor? Ne diyor Derya?
Almıyoruz ki.
Teşekkür ederim.
<laughs> Şaka şaka.
<laughs> Sağ olun.
Minecraft'ta şu oku fırlatıyor.
Tamam ver Emir, sen de ver. Ne kadarmış bunlar? Bunlar ne kadar? otuz beş lira. Ver bakalım onları. İki. Ee, kaç çocuktu? Üç çocuk muydu?
Oha dikenli.
Yok beş.
Beş. Ee, alalım mı diğerlerini de?
O kadar yok.
Yoksa birbirine fırlatırlar.
Birbirlerine atarlar. Ok abla, Allah korusun.
Tamam. Sen bunu mu istiyorsun Emir? Pinyata Derya haz- hazırlıyoruz herhalde beyefendi.
O ne? Bakayım.
Tamam mı?
Bence olsun o.
Tamam.
Bakayım.
Pinyata ne kadar?
Al bakalım.
Peki anne.
Neon yüz boyaları.
Bundan bir tane bile bu dükkanda yok şu an. Anne. Bundan daha bir tane bile bu dükkanda bulamazsın. Bunu nereden buldum söyleyeyim mi?
<laughs> Arkada mı?
Şurada.
Şuna bak. Çok güzel. Efe.
Hadi söyle.
Şunu tak teyzenin yanına git.
Hadi. Bu ne? <laughs>
Çok güzel ama değil mi?
Bence
Anne nereden buldun bunu?
Aa, bu da güzelmiş.
krallar
Kral köre.
Buldum. Konfeti buldum.
Konfeti var ki bende. Hatırlıyorsun. Tövbe, ne yaptın sen kendini böyle?
Teyzen hesabı öderken tam olarak şunu yiyecek, diyecek.
Ne?
Ayvayı yedik. <laughs> Birazdan kasada sen. <laughs>
Allah aşkına tam kasadayken beni görsün.
<laughs> Çok yakışıklı oldun. <laughs> Ne ne?
Ne o? Görüşürüz.
Bilmiyorum. İnan.
Son dakika bana daha da harcatmak için illa şey yapıyor, uğraşıyor
Sonra <laughs> evet.
Araba yok.
yani.
Araba yok.
Araba orada orada hadi. Hadi bakalım.
Anne.
Şimdi bu saatten sonra kimse konuşmuyor.
Atlayayım mı? Atlayayım mı?
Çünkü Tubi'nin zaten yeteri kadar morali bozuldu.
Evet. Yıktınız beni. Ayvayı yemekle kalmadım. Öldüm bittim.
<laughs> Atla. Dikkat. Dikkat Emir, dikkat et. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videodan sonra gelecek video tahmin edersiniz ki Emir'in doğum günü partisi olacak.
Evet zaten.
Emir nerede olduğunu söyleyeyim mi?
Gerçekten ilk defa biz dışarıda bir konsept yapacağız. Umarım güzel olur. Sizleri çok seviyoruz. Doğum günü videomuzu da kaçırmayın.
Emir'in
Bugünlük bizden bu kadar. Görüşmek üzere diyoruz arkadaşlar.
Hoşçakalın. Benim takatim kalmadı.
Hoşçakalın.
Ben gidiyorum.
Emir doğum günü nerede biliyor musun?
Nerede?
Söyleme.
Söyleme.
Hey.
Söyleme.
Yorum yazsınlar bakalım.
Evet tahmin edin bakalım nerede yapacağım.
Hey hey hey.